Herkese merhaba. Regülasyon nedir? Bunun üzerine biraz konuşalım. Regülasyonun kelime anlamı düzenleme demektir. Regülasyon problemi yaşayan çocuklar değişen koşullara adapte olmakta çok zorlanırlar. Duyubütünleme ya da otizm gibi farklı gelişim gösteren çocuklar çevreden gelen duyulara karşı doğru cevabı oluşturamazlar ve farklı tepkiler verirler. Örneğin dokunma hassasiyeti yaşayan bir çocuk banyo esnasında sabunun kayganlığına, lifin vücuduna temas etmesine çok fazla tepki gösterebilir. Bu durumda e, günlük yaşam bizler için çok basitken onlar için çekilmez bir hal alır. Stres düzeyi artan çocuklarımıza tekrar regüle olması için yardımcı olmamız gerekir. Regülasyonu duyular dışında duygular da etkiler. Gelişim sürecindeki çocuklar sevincini, mutluluğunu, heyecanı, üzüntüsünü yaşadığı olaylar ve çevresindeki kişilerle kurduğu ilişkiler ile öğrenir. Yani yaşanan olaylar karşısında oluşan negatif ve pozitif duygulara nasıl cevap vermeleri gerektiğini öğrenirler. Örneğin regülasyon problemi yaşayan ve oyuncağı kırılmış bir çocuğun bu durum karşısında gösterdiği tepki çok fazla olabilir. Çok fazla ağlayabilir, çok fazla öfkelenebilir. Bir oyuncak çocuk için çok kıymetlidir. Bu durumda tabii ki tepki verecektir, tabii ki üzülecektir. Fakat bu olay karşısında tekrar regülasyonunu sağlayabilmeli, duygularını anlamalı ve onları ifade edebilmelidir. Regülasyon problemi yaşayan çocuklar yaşama adapte olmakta çok zorlanırlar. Öğrenmeye kapalı bir haldedirler. Terapi esnasında neyi hedeflersek hedefleyelim. Bu bir fiziksel engelli çocuk için yürüme olabilir, otizmli çocuk için iletişime geçmek olabilir. İlk yapacağımız şey çocuğun regülasyonunu kontrol etmek olmalıdır. Zaten regüle olan, regülasyon problemi yaşamayan bir çocuk için terapi seansı çok daha kaliteli ve verimli geçecektir. Görüşmek üzere.